Turistlerin gezip göreceği çok fazla köy var. Bu köylerden biri de Armolia köyü. Köyün en belirgin özelliği el sanatı becerileri. Bu köy önce Cenevizliler sonra da Osmanlı döneminde iskan görüyor. Şehir merkezinden yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta olan köy sakız ağaçlarıyla da ilgi görüyor.
Ve işte sakız ağaçlarıyla, seramikleriyle meşhur Armolia köyünü keşfediyoruz.
Tarihten beridir bu köyün geçim kaynaklarından biri el sanatı.
Otobüsümüzden iner inmez hemen bizi bakın çömlekler karşılıyor. Zaten burası bir çömlek köyü. Tarihte de burada yaşayanlar geçimlerini hep bu şekilde seramikler yaparak kazanmışlar. Ve girer girmez de bakın bölgeyi anlatan, kültürü anlatan harika tabaklar, süs eşyaları, birbirinden güzel bakın farklı farklı simgeleri görüyoruz. Aa, merhabalar. İyi günler. Bakın buradaki artık esnaf da Türkçeyi öğrenmiş. Kolay gelsin, iyi günler.
Merhaba.
Nasılsınız? Teşekkür ediyoruz, buyuruyoruz. Bakın işte buranın en önemli kültürü bu. Hediyelik eşyalar alınmak istenirse böyle ufak ufak hemen köyün girişindeki dükkanlara geliniyor. Şimdi Melpo Hanım çok heyecanlandı bizi görünce. Hemen el sanatlarını anlatmaya başladı. Diyor ki ben diyor bunu kendim yapıyorum. Özellikle balık motiflerini çalışıyorum. Çünkü balığıyla meşhur burası. Sonra fırınlıyorum diyor. Bakın kendi bizzat yaptığı sanatı şimdi bize gösteriyor. Buraya gelen bütün gruplar, turlar da buradaki hediyelik eşyalara, seramiklere göz atıyorlar.
Çeşme'den her gün turlar yapılıyor buraya.
Melpo Hanım o kadar çocukları sevindirmeyi seviyor ki Yakupcan'a da şu anda bakın seramik verdi. Bembeyaz, tertemiz bir seramiği Yakupcan boyayacak. Balık çiz. Sen balığı seviyorsun. Köpek balığı çizebilirsin.
Yakupcan programımız sayesinde her türlü el sanatını da öğreniyor. O seramiğini boyaya dursun, biz de hediyeliklere göz atalım. Kuşlar, kediler var.
Aynı zamanda nazar boncuğu, benzer kültürler var aramızda. Yine farklı farklı. Sağ olun, çok teşekkürler. El sanatları dikkat çekiyor. Tabaklar, aynalar. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Sakız Adası adını arkamda görmüş olduğunuz bu sakız ağaçlarından alıyor. 2,5 milyon adet sakız ağacı mevcut Sakız Adası'nda. Ve işte şu anda bu sakız ağaçlarının olduğu noktadayız. Buranın en önemli ekonomik gelirlerinden biri görmüş olduğunuz bu sakız ağaçları. Sakız Adası'na geldiğiniz zaman da bu sakız ağaçlarını inceleyebiliyorsunuz.
Bütün bakın bu normalde mevsimi geldiği zaman buralar hep sakızlarla dolu oluyor ve o sakızları topluyorlar. Dünya ticaretinde sakızları kullanıyorlar. Damla sakızı çok önemli ve sağlığa da birçok faydası var. Mide ülserine, bağırsağa, çeşitli birçok hastalığa da damla sakızının çok iyi geldiği söyleniyor. İşte şu anda sakız ağaçlarıyla meşhur Sakız Adası'nın ağaçlarının yanındayız.
Evet, sakız ağacının orijinal ismi Pistacia lentiscus. Fıstıkgiller familyasından bir ağaç. Çitlenbik ve melengiçli akraba. Uzak akrabaları sumak ve kaju. Bu ağaç çok kadim, yüzyıllardır burada olan bir ağaç. Milattan önce 4-5 bininci yüzyıllarda bile varlığı bilinen bir ağaç. Sakız ağacının hasadı Temmuz'un ilk haftası başlıyor.
Hı hı.
Ağacın altına çiftçiler geliyor, ağacın altını çalı süpürgeleriyle süpürüyorlar.
Allah Allah.
Sonra bunun altına bu kalsiyum karbonat mermer tozu karışımı koyuyorlar. Buna asprohroma, beyaz toprak diyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu beyaz toprağı neden serpiyorlar? Yumuşak bu yapışkan kıvamdaki damla sakızı bu mermer tozunun üzerine düştüğü zaman kuruması kolaylaşıyor ve pudra şekeri gibi diyorum ben, üzerini kaplayarak toplanmasını kolaylaştıran birkaç yüzyıl kullanılan bir yöntem.
Hı hı. Ha.
Daha önce pekmez tozu da kullanılırmış. Ağacın altına geliyorlar. Sonra ağacın gövdesine sezonun ilk başında bir iki tane yarık açıyorlar. Ağacı uyandırıyorlar. Hadi bakalım yaz geldi diyorlar.
Ha, artık toplayacağız seni diyorlar.
Sonra evet, işler başlıyor diye haber veriyor çiftçi. Sonra yukarıya doğru yarıklar açarak ilerliyor.
Bakın üstünde de damla sakızlarını görebiliyoruz.
Haftalar boyu. Evet, geçen seneki yarıklarını kendisi kapatmış. O kadar böyle hamarat ve vefalı, kendini insan sağlığına adayan bir ağaç ki her işi kendi yapıyor.
Kendini evet kullan.
Su istemiyor, kışın yağan yağmurlarla besleniyor. Sadece küçük yaşlarda büyürken su istiyor. Sonra kışın yağan yağmurlarla besleniyor. Yansa da kopsa da yere düştüğü yerden tekrar çıkıyor.
Allah'ım inanmıyorum ya, nasıl bir şey.
Yaz kış yaprak dökmeyen bir ağaç. O yüzden adanın güneyi hep yemyeşil kalıyor. Sonra çiftçiler geliyorlar, bunları topluyorlar, eve götürüyorlar, elekten geçiriyorlar, yıkıyorlar, kurutuyorlar, içindeki taşları temizliyorlar. Çok zor, çok meşakkatli.
Ve bugün de aslında adanın en önemli geçim kaynaklarından. Ne kadar kilosu?
Evet, şu an damla sakızının kilosu burada 250 euro. Çünkü dışarıya gönderilince evet özel bir tür ve insan sağlığına çok faydalı bir ağaç.
Çok endemik, çok özel bir besin maddesi.
Mide kanseri, bağırsak kanseri, reflü, gastrit, helikobakteri, antiseptik bir özelliği var. E vitamini var.
Peki bir ağaçtan ne kadar çıkıyor?
Bu ağaç 8-10 yaşına geldiğinde size veriyor 10 gram, 20 gram.
Ha.
40-50 yaşına geldiğinde 300-350 gram. Öyle 2-3 kilo vermiyor.
Tabii canım.
Peki vermesi için çok yarık atalım.
Çok az veriyor.
Çok böyle nakış yapalım, çok versin. Yo, o zaman erken yaşlanıyor.
Ölüyor.
Yaşlanıyor. Diyor ki bana istediğim kadar yapabilirsin ama biraz nazik ol ve çok açgözlü olma diyor.
İnanılmaz.
Bu ağaç evet.
İnsan gibi ya.
Evet, çok faydalıyım ama açgözlülük yapma diyor.
Ve uğruna da bakın burası o kadar önemli olmuş ki sakız ağacı sebebiyle, sakızı nedeniyle birçok medeniyet hem stratejik konumu hem de sakızı için bu adaya sahip olmak istemiş. Bizimle beraber gelen grup şu anda ağacın üzerinde kalan o damla sakızlarını tadıyorlar. Nasıl tadı?
Evet. Harika. Bu kadar tazesini ilk defa yiyorum yani. Müthiş. Herkese tavsiye ediyorum.
Çok şanslısınız.
Çok çok güzel.
Çiğniyor musunuz sakız gibi?
Hala çiğniyorum ve çok güzel tadını da alıyorum.
Aa süper.
Kesinlikle.
Siz baktınız mı tadına?
Kesinlikle dalından erik nasıl yendiyse şu anda dalından kopmuş birer damla sakızını da tatmış olduk.
Vay, çok şanslısınız.
Oldukça çok güzel. Kesinlikle.
Gerçekten hani dalından kiraz yeriz, ne bileyim meyveleri yeriz ama damla sakızını da ilk kez burada tatma şansını yakaladık.
Kesinlikle çok güzel bir gezi oluyor şu an için.
Afiyet olsun. Yakupcan sen de mi yedin?
Nasıl tadı?
Nasıl?
Güzel mi?
Damla sakızını sevdin mi? Yakupcan da.
İzleyiciler.
Annesi senin hayranın bu arada.
Ay çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Gerçekten. Hiç kaçırma.
Nasıl geçiyor gezi? Sevdiniz mi?
Çok güzel geçiyor, çok sevdik.
Harikasınız gerçekten.
Evet.
<laughs> Biz hep beraber Sakız Adası'nı keşfetmeye devam ediyoruz.
İzleyiciler, biraz ekşimsi ama tadı yok bunun. Tadı yok. Tatsız bir şey.
Sakız gibi çünkü sakız adı üstünde. Çiğnediğimiz sakızlar da buradan geliyor zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.